Umarım sizin için seçtiklerimi beğenirsiniz.
<laughs> Tamam.
Pek de güzel. Ömrü uzun, bahtı açık olsun. Bebek için özel bir şey görmek ister misiniz?
Evet, bunu sana söylemiştim zaten. Çok özel bir şey olsun istiyorum. Torunuma yakışacak şık bir şey.
Elbette hanımefendi. Buyurun bakın.
Anne, bileklikler ne güzel değil mi?
Güzeller ama nasıl desem, bana fazla hafif geldi. Ben ağır bir şey olsun isterim. Kaç para olduğu hiç önemli değil.
Bu nasıl hanımefendi?
Güzel görünüyor ama öyle özel diyebileceğim bir şey değil. Bilmiyorum. Torunuma yakışacak çok şık bir şey olsun istiyorum. Ama getirdiklerinin arasında uygun bir şey göremedim.
Anlıyorum efendim.
Hadi siz de kendiniz için bir şeyler seçin.
Buyurun hanımefendi.
Anne, ben bu gerdanlığı çok beğendim. Bunu ben almak isterim.
Ben de beğendim, gerçekten güzel.
Bak Gena, bu gerdanlık sana çok yakışır bence.
Hayır abla, ben bir şey istemiyorum.
Senin beğendiğin bir şey yok mu kızım? Hiç mi hoşuna giden bir şey görmedin?
Benim yeterince ziynetim var anne. Yeni bir tane istemiyorum.
Sen kadınsın, asla böyle şeyler söylememen gerekir. Kadın dediğin ziynete asla hayır dememeli. <laughs> Sen seçim yapmakta zorlanıyorsan Sumitra bir tane seçsin, olur mu? Sumitra, gene için sen bir şey seç. Sonra da hesap kitap yaparız.
Ah, tamam. Ben bunu beğendiğinden eminim Gena. Bunu al bence. Ben de çok beğendim.
Hayır abla. Hem bir ihtiyaç yok ki. Niçin masrafa girelim?
İlgisi yok. Bu evde altın almak için sebep aramaya ihtiyaç yoktur. Hem ziynet için bir sebep yoktur. İhtiyaç halindeyse ayrıca gideriz. Al sen bunu.
Kuyumcu buradayken bir şeyler al. Biz dışarı çıkmak için pek vakit bulamıyoruz.
Neticede masraf masraftır. Sana söyledim, benden sürekli bir şeyler talep etme. Burada annemin evinde yaşıyoruz. Bu bizim paramız değil.
Bir bu, bir de bu.
Bu da. Ayrıca bir tane de sipariş veriyorum. Benim için özel bir şey getir.
Tamam efendim.
Şimdi hesabı görelim, sana borçlu kalmayayım. Rakamı abartma ama.
<laughs> Sizden para kazanamazsam kimden kazanırım ki ben? Sizin sayenizde ayakta duruyorum efendim. Hepsine 12.300 diyelim.
Aha, yok artık, istersen evi üstüne yapayım. Bu çok fazla Maniram, makul bir şey söyle yoksa bozuşuruz.
Çok değil efendim.
Dua et ki bugün keyfim yerinde, yoksa seninle çatır çatır pazarlık ederdim. Öyle olsun, sana istediğin parayı vereceğim. Bir bakayım. Sumitra, al şunu. Git biraz para getir.
Tamam.
Gel buraya. Şunu takalım.
Buyurun.
İyi günler hanımefendi.
Canım torunum, gel bakayım buraya. Sınavın nasıl geçti?
İyiydi. Babaanne, ben bütün soruları cevapladım.
Sana soran oldu mu? Ne diye her lafın üstüne atlıyorsun? Bırak da sevgili torunum iki çift laf etsin. Anlat çocuğum.
İyiydi babaanne.
Aferin, aferin. Al. Arkadaşlarınla beraber gönlünce harcarsın. Tamam. Bunu da al. Sen ne kurnaz çocuksun. Al ama başka zırnık vermem. Anandi, sınav haftası bitti. Şimdi doğru mutfağa Sumitra ile Gena'ya yardım edeceksin. Jago bütün hafta boyunca çok yoruldu. Onu sevdiği şeylerden pişir.
İkisi de çok yoruldu anne. Bugün ben ikisi için de özel bir şey hazırlarım. Anandi, dün geç saatlere kadar çalıştın. Bu akşam erken yat, tamam mı?
Sumitra, sen neler söylüyorsun ha? Yatmanın sırası mı şimdi? O bu saatte yatarsa ev işlerini kim yapacak? Kim ortalığı toplayıp temizleyecek ha?
Babaanne, merak etme. Ben hemen bir tepsi tatlı hazırlarım. Jagu'nun en sevdiğinden.
Tamam, git o zaman.
Ne yaptı ki gidip erkenden yatsın, taş mı taşıdı? Alt tarafı birkaç kitabın sayfalarını çevirdi.
Ben çıkıyorum. Adliyede işim var.
Bekle biraz. Bu aslında kadın işi ama mecbur kaldım. Nando ile dışarı çıkmak neredeyse imkansız gibi. Giysilerinin hepsi iyice ufaldı. Adliyede işin bittikten sonra birkaç parça bir şey alır mısın? Bu defa bir iki beden büyük olsun. <laughs> Değil mi?
Şart mı bu? Elimizdekilerle idare edemez miyiz?
Çok zor. Hele birkaç hafta daha geçsin, eminim hiçbirinin içine sığmayacak. Bu önemli. Bebeklerin bol şeyler giymesi daha iyi, ancak o zaman rahat ederler.
Biraz beklesek, 2-3 hafta sonra alsak olmaz mı? Bugünden masrafa ne gerek var?
Bebek kıyafetleri ne kadar pahalı olabilir ki?
Bu önemli değil. Neticede masraf masraftır. Sana bunu söyledim, benden sürekli bir şeyler talep etme. Burada annemin evinde yaşıyoruz. Bu bizim paramız değil. Anladın mı? Nasılsın Nando? Baban bugünlerde fazla yoruluyor. Ama seni bir kere göreyim, bütün yorgunluğum o saniye geçiyor. Nedir bu?
Kesariya Balamu avo.